Selam gençler, bugün sizlerle birlikte Craftrise'deyiz ve Skywars oynayacağız. Kanalımı yeni görüyorsunuz, abone olup videoyu beğenip kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Bunları yaptığınız takdirde sevindirmiş hem de gençlerime bir karşılığı vermiş oluyorum. Bugün ise sizlere güzel bir içerik ile karşınızdayım. Bilinmeyen bir YouTuber'la craftrise oynadım. Şöyle görüyorsunuz zaten, şöyle tanıyanınız yoktur diye düşünüyorum. Her neyse, şöyle sandıklarımızı toplayalım. Ve bu videoyu size çabucak hazırlayıp atmam lazım. Şöyle regen basalım. Tamamdır. Sana da bay bay. Evet, başka ölmek isteyen. Clean up at bakalım. Tamam. Ben de size bir okladım. Beni kurtarmış olabilirsin ama asla boyun solo ve asla team olunmaz. Şöyle iyileşmek iksiri de bastım gençler. Tamam. Ondan sonra Sharpness bir kılıcı olan kılıcı da aldım. Tamamdır. Şöyle gidelim. Gel bakalım. Ne yapalım? Şöyle vursak olmadı. Arkamızdan gelenimiz yok. Ben seni buradan çıkartmam yalnız. Öleceksen öl. Olmaz öyle işte. Salmal olmaz. Ben bu videoyu yetiştirmem lazım ve kazanmam gerekiyor. Bir tane daha çık.
Tamamdır. Hallettik. Evet, geriye kaldı Melis PvP. O da AFK zaten. Öldü. Evet, video bu kadardı gençler. Kanalımı izlediğiniz için teşekkürler. Aşağıdan abone olup videoyu beğenip kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Bunu da yaptığınız takdirde sevindirmiş. Hem de gençlerin karşılığını vermiş olurum. O zaman kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay gençler.